Merhaba sevgili Kürtler, kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Siz diyorsunuz Muhammed bizi hep üzüyorsun, sıkıldık artık. Vallahi haklısın. Diyorsunuz Muhammed hem üzüyorsun hem üzülüyorsun. Bugün üzmeyeceğim, bugün üzülmeyeceğim. Bugün sizi mutlu edeceğim çünkü ben gerçekten mutluyum bu haberi duyduktan sonra. Bir Kürt Londra'da belediye başkanı olmuş. Bu güzel haber yetmezmiş gibi Kürt elbisesiyle yeminini yapmış. Bak bu da yetmezmiş gibi yeminini de Kürtçe yapmış Londra'da. Bak Londra bizim ülkemiz değil. Kürdistan'da gördüğümüz zulümden dolayı Londra'ya iltica etmişiz. Londra bize bu hakkı tanıyor. Kürt elbisesiyle Kürtçe yemin hakkını tanıyor. Demiyor aa bak sen ta Kürdistan'dan buraya gelmişsin sığınmacı olarak, sen belediye başkanı olamazsın demiyor. Milletin oyuyla belediye başkanı oluyoruz. Bu yetmezmiş gibi kendi kültürümüzle, kendi dilimizle yemin ediyoruz. Bakın bu gerçekten süper bir şey. Diasporada böyle siyasetçimiz arttığı zaman diasporada milletimize daha güzel bir şekilde hizmet edebiliriz. Biliyorsunuz Türkiye'de mecliste Leyla Zana'nın bir videosu var. Yeminini Türkçe yapıyor. En son Kürtçe bir şey söylediği için meclis çıldırıyor. Ki bulacaksınız, ne yapacaksınız, şunu yapacaksınız. Britanya'da demokratiğin gerçekten bulunan ülkede E, siyasetçimiz Kürtçe yeminini yaptığı zaman, bir de Kürt elbisesiyle çıktığı zaman demiyorlar ülkeyi böleceksiniz. Demiyorlar sen ta Kürdistan'dan buraya mülteci olarak gelmişsin zamanında belediye başkanı olmaya hakkın yok. Yok. Demokratiyi tanıyan ülkeler böyle olur. Örnek bir ülkedir demokratide. Gerçekten insanlıkta örnek bir ülkedir. E Türkiye yani metropollerde ve bir de e, Kürdistan'da bize yaptıkları zulmü görüyoruz. H D P bazen mecliste Kürtçe konuştuğu zaman bunların nasıl çıldırttıklarını görüyoruz. Ey ülkeyi böleceksiniz. Amaçları bu değil ha. Amaçları Kürtlere sürekli bu ihsiya, ihsiyasat, ihsası vermek. <laughs> İhsası vermek. Hani siz kölesiniz siz. Siz kölesiniz. Köle diliyle konuşamaz. Kölenin dili kültürü olmaz. Biz ne emir verirsek onu yapacaksınız. Adamlar bu siyaseti bize uyguluyor. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Ee, Kürt siyasetçimiz ismini yanlış telaffuz edersem kusuruma bakmasın. Serbaz e, Barzancı. Vallahi seninle gurur duyduk. Böyle insanlarımızın arttığı zaman da, arttığını gördüğümüz zaman da gurur duyuyoruz. Biz Kürtler nereye gitsek güzellik oraya getiriyoruz. Avrupa'ya da güzellik getirdik. Almanya, London ve Britanya, e, ta Amerika'ya kadar güzellik getirdik. Biz çalışkan bir milletiz. Nereye gitsek ekmeğimizi taştan çıkarırız. Aslanlar gibi çalışırız. Kendimizi hiç kimseye muhtaç etmeyiz. Kürt milleti ya, Kürt milleti nereye giderse güzellik getirir. Ama kendi toprağımızda da açlıktan, sefaletten, fakirlikten, Paramparça oluyoruz. Çünkü işgalci kendimizi gelişmemize izin vermiyor. İşgalci diyor ki sen Kürtlüğünden vazgeçmezsen sen zengin olamazsın. Yani e, bu da zaten en büyük ispatıdır. Kürtlüğün üzerinde sağlam bir şekilde duran Kürtlerimizin zenginleri fazla değil. Fazla değil. Faz, e, olanlar da ya sessiz kalıyor ya da siyaset yapmamaya çalışıyor ya da Kürtlere yapılan zulüm hakkında hiç konuşan, konuşmamaya çalışıyor. E, dik duruşlu olanlar da tabii ki var zenginlerimizin. Hani burada yanlış anlaşılmamasın, anlaşılmasın. Demek istediğim açık ve net bir şekilde budur. Bizim üzerimizde bu zulüm olmasaydı, bu bas, baskıcı siyaset olmasaydı zenginlerimiz var daha fazla olurdu. Daha fazla olurdu. Dünyaya güzel şeyler üretirdik. Topraklarımız zengin topraklar. Çok güzel şeyler yapardık. Ama işgalci özgür olmamıza izin vermiyor. Ya bir dili bize çok görüyorlar ya. Hakkımızdır ya dilimiz dilimiz. İki harf dilimizle iki harf söylediğimiz zaman aa bulucu, ya terörist, aa bilmem ne. Çünkü bunlar her insan gibi insanların e, sahip olduğu, her insanların sahip olduğu hakka bize e, sahip olmamızı yakıştırmıyorlar. Köle, köle olarak görüyorlar bizi. Köleler de hakları olmaz düşüncesiyle bize davranıyorlar. Serbaz Berazancı, ismini yanlış telaffuz ediyorsam kusuruma bakma. Helal olsun sana. Gurur duyduk seninle. Başımızı kaldırdın. Ee, bir de Kürt siyasetçimizin süper bir resmi var Ape Osman'la birlikte bakın. Ya budur ya. Budur Kürtlük ya. Kürtlüğün en güzel temsilcileri bunlar. Böyle bir şekilde diasporada böyle kendimizi geliştirdiğimiz zaman inanın bana kazanacağız. Kazanacağız. Okuyarak kazanacağız. Mutlu olarak kazanacağız. Hayatı güzel yaşayarak kazanacağız. Hep özül özül de olmuyor, olmuyor yani. Tamam, hayat bize zalim davrandı ama biz buna karşı da kazanacağız. Bibinum xeyr û xweşî hevalno. Ez gişme dawiya vîdeo xwe. Bir nekin pîçî xwe bilind bikin vîdeoya de çi dibêjim ez naxwazim wek Tirkmanciya bêjim beğenmiş bikin. Û fikrê xwe jî yazî kin çi dixwazin şîrove bikin ser vîdeoyê me çi dibêjin. Em ê êdîna vîdeoya bîtir parve bikine buara, em ê bîtir buara bine. Her du çavê min in bibînin Kurd û bibînin Kurdistanî. Şev baş.